İhracattaki sorunlarını dile getirdik. Kendisi gayet e, dikkatlice bizleri hepsini dinledi. Sayın Bakanım bizlere yaptığı açıklamaları mutlaka sizlere de yapacaklardır. Ama özellikle Türkiye'de üç nokta iki milyon KOBİ var. KOBİ'lerin özellikle de istihdamda olsun, e, yatırım amaçlı olsun, KOBİ'lerin, KOBİ'lerin mutlaka e, finansmana erişim konusunda desteklerini Sayın Bakan'dan rica ettik. E, kendisi gayet her bir arkadaşımıza gayet olumlu yaklaştı ve önümüzdeki dönemin umutlu olduğunu bize ilettiler. Biz de konuları kendi derneğimizde değerlendireceğiz. Teşekkür ediyorum.
Son derece verimli bir toplantıydı. Ee, kadınlar her zaman biliyorsunuz ortak akla inanırlar. Dolayısıyla aklımızdaki her şeyi çok samimi olarak söyledik. Öngöremediğimiz noktaları söyledik, dövizi sorduk, faizi sorduk. Ee, özellikle K D V ile ilgili büyük problemlerimiz vardı. Sayın Bakanım üç yıldır bu konuyla ilgili çalışıyordu. Orada belirli bir noktaya gelindi mi diye söyledik. Kadınlar olarak dürüstçe her şeyi söyledik. Ee, iyi haber şu, tamamen e, ana hedeflerinin enflasyonu düşürmek üzerine olacağını, e, belirli bir süre sonra zaten dövizde belli bir dalgalanmanın bir yere geleceğini e, ve e, enflasyon üzerine de e, daha uygun, yani daha hedefteki rakamlarını söylediler ama dediler ki ben açıklamak istiyorum dediği için ben o rakamı söylemeyeceğim. Türkiye anca üretirse yarınlara, Türkiye anca e, çok daha fazla ve katma değeri yüksek ürün üretirse e, dünyadaki ligdeki yerini yükseltebilir. Onun için dedik o zaman bizim yatırıma ihtiyacımız var. Biz doğru dürüst arsa bulamıyoruz. Finansmanda sorunlarımız var ama finansmanı aşabiliriz ama özellikle yatırımla ilgili yer problemlerimiz var dedik. E, kendisinin konusu olmamasına rağmen bakan olduğu için bizim bütün sorunlarımızda bürokrasinin her noktasında destek olacağını söyledi. Ee, bir dertleşme havasındaydı. Hiçbir şekilde toplantıdan hiç kimse çıkmadı. Samimiyet çok önemli tabii ki. Biz çok samimiydik. Ee, Sayın Nebati Bakanım son derece samimiydi. Biz çok mutlu ayrıldık. Hakikaten pazar olsaydı ben direkt işe giderdim. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.
Çok samimi bir toplantı geçti. Tüm sorunlarımızı aktardık Sayın Bakanımıza. O da e, daha iyi olacağından bahsetti. Özellikle enflasyon, kur ve faiz şu an tabii hepimizin etkisi altında aldığı ve e, bizi çok etkileyen sıkıntılı bir durum. Bunların yakın zamanda geçeceğinden bahsetti ve e, teşvikler tabii ki e, K G K F'nin tekrar geleceğinden bahsetti ki bu bizim için çok önemliydi. E, işte ihracatçının e, teşvik edileceğinden bahsetti. E, yeni yatırımlar için umutluyuz ve e, kredilerin daha e, fona erişiminin kolay olacağını ve faizlerin düşeceğini söyledi. Bu bakımdan e, iyi ve verimli bir toplantı geçtiğini söyleyebilirim. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Ee, herkes kendi sektörüyle ilgili dertlerinden, problemlerinden, zorluklarından bahsetme lüksüne sahip oldu. Çok rahat bir ortamda herkes de birbirinin sektörüyle ilgili çok şey öğrendi diye düşünüyorum. Çünkü kendi sektörünüzün dışında bir dünya yok zannediyorsunuz. Halbuki var. Ee, onun için çok verimli bir toplantı oldu o açıdan. Ee, Sayın Bakan da herkesin söylediğini tek tek not aldı ve de cevaplamaya çalışıyor.